Plants vs. Zombies. Zamanında belki flash oyun sitelerinde, belki telefonda, belki farklı farklı platformlarda gördüğünüz o zombi oyunu. 2009 yılında çıktıktan sonra herkesin gönlünde bir taht kurmuş olan Plants vs. Zombies serisi şu an bildiğimiz üzere neredeyse ölü bir durumda ve bunun da bazı sebepleri var. Şimdi bu sebeplere birlikte bakacağız. Selam, ben Aryond. Hemen videoya başlamadan önce bir şey demek istiyorum. Eğer videoyu beğenirseniz like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Plants vs. Zombies, PopCap Games'in 5 Mayıs 2009'da çıkarttığı kule savunma türündeki bir oyundu. 2009 yılında çıktığında büyük bir patlama yarattı ve bunun da sebebi oyunun daha önce görülmemiş teması ve daha önemlisi oyundaki 49 bitkinin de birbirinden farklı bir kullanım şekli, farklı bir görünümü, farklı özellikleri ve hatta onları kullanabileceğimiz özel bölümleri olmasıydı. Mesela Puffshroom'lar gece bölümlerinde bedava bir şekilde konulup sadece yakındaki düşmanlara saldıran ufak mantarlarken Snow Pea tüm bölümlerde kullanılabilen ve düşmanları yavaşlatan bir bitkiydi. Böyle farklılıklar ile neredeyse 49 farklı bitki olan Plants vs. Zombies insanların ilgisini topladı. Ve bu ilginin sonucu bir sürü güzel oyun yapan firmanın yaptıkları gibi EA, PopCap Games'i neredeyse 1 milyar 300 milyon dolar gibi yüksek bir meblağa satın aldı. 20 Mayıs 2013'te küçükken bir saat oynamak dışında hiçbir yerde görmediğim bir Facebook oyunu olan Plants vs. Zombies Adventures çıktı. Oyun sevildi mi pek bilgim yok. Hatta oyunun Metacritic sayfasında bir puan bile yok. Fakat oyun ilk Plants vs. Zombies oyununa göre çok farklı bir kamera açısı kullanıyor. Onu biliyorum. İlk oyundan tam 4 sene sonra yani 9 Temmuz 2013'te serinin devam oyunu olan Plants vs. Zombies 2 çıktı ve bu oyun güzel olsa da oyunun kalitesinden ayrı bazı şeylerden kaynaklı çok fazla nefret çekti. Bu sebeplerden biri de oyundaki bazı bitkilerin gerçek paraya satılmasıydı. Şu an oyunda bulunan 110 premium bitkiden 22'si gerçek para olmadan açılamıyor. Aynı zamanda oyunda çok fazla reklam olması, sadece mobil platformlara çıkması gibi problemlerden dolayı çok fazla oynanmasa da ilk oyundaki 49 bitki sayısını 180'e çıkartması, yaratıcı bölüm tasarımları ve bu tarz sebeplerden dolayı Plants vs. Zombies bir kadar olmasa da yine çok sevildi. Ardından bir sene bile geçmeden 7 ay sonra yani 25 Şubat 2014 tarihinde serinin tamamen tür değiştirmiş yeni oyunu olan Plants vs. Zombies Garden Warfare isimli third person shooter yani 3. şahıs nişancı türündeki kule savunma türüyle uzaktan yakından alakası olmayan oyun çıktı. İlk 3 oyun gibi bu da gayet sevildi fakat ana serinin hayranları tarafından oyun iyi güzel de bu oyunun Plants vs. Zombies adına çıkmasının bir manası yok gibi yorumlar aldı. 8 adet bitki ve 8 adet zombi türünden oluşan bu oyunda her karakterin kendine özgü farklı özellikleri vardı. Örneğin Pea Shooter'ın ilk özelliği patlayan bir fasulye fırlatırken Sunflower'ın ilk özelliği ise düşmanlara güneş ışınları atıyordu. Bunun gibi özelliklerle savaşlar sadece bitki ve zombilerin kapışmasından çok daha farklı şeylere dönüşebiliyordu. Bu oyundan da tam 2 sene sonra yani 23 Şubat 2016'da Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 ilk oyunun daha da geliştirilmiş versiyonu olarak piyasaya sürüldü. Daha fazla karakter, daha güzel grafikler, daha çok mod gibi eklentiler yapıldı ve ilk oyunun aldığı gibi harika, hatta daha iyi puanlarla beraber yoluna devam etti.
Aynı yıl pek çok kişinin çıktığını bile bilmediği bir kart oyunu olan Plants vs. Zombies Heroes 18 Ekim 2016 tarihinde çıkış yaptı ve dediğim gibi kart oyunu olduğu için pek fazla konuşulmadı. Kısacası anlatmak gerekirse her tur iki tarafa da belli bir miktar puan ve kartlar veriliyor. İki tarafta kartlarını yerleştirince canlarına ve güçlerine göre birbirlerini öldürüyorlar ya da ölüyorlar. Total canı biten de oyunu kaybediyor. Bu kadar basit aslında. Ve bu oyundan sonra seri 3 sene boyunca bir uykuya giriyor. Ta ki 3 Eylül 2019'a kadar. Bu tarihte Plants vs. Zombies Battle for Neighborville piyasaya sürülüyor fakat grafiklerin düşüşünden, çok az yenilik olmasından ve hatta genel olarak aynı oyun olmasından dolayı pek sevilmeyen bir oyun oluyor. Genel olarak Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 ile aynı olduğundan üzerine söylenebilecek pek bir şey yok. Gelelim serinin son halkası olan Plants vs. Zombies 3'e. 19 Temmuz 2019'da Amerika ve Kanada'da Plants vs. Zombies 3'ün alfası belli bir kişiler için açıldı ve o kadar nefret edildi ki oyun neredeyse 4 sene sonra bile hala herkes için tam olarak oynanabilir bir duruma gelmedi. Bu nefretin başlıca sebepleri oyunun kimliğini kaybetmesi, dikeleştirilmesi, sanat tasarımı olarak büyük bir değişikliğe gitmesi ve genel olarak oyunun cidden kötü olmasıydı. Ve bu tarihten sonra Plants vs. Zombies 3 için belli çıkış tarihleri verildi ama Plants vs. Zombies 3 hala çıkmadı ya da seriden başka bir oyun. Ve şu an Plants vs. Zombies serisi bir muallakta, yani ne olacak, ne oldu? PopCap'in kaderi diğer stüdyolar gibi mi olacak yoksa küllerinden yeniden doğup ayrı ayrı güzel işlere mi imza atacak bilinmiyor. Ama şu anlık bu son 3 oyundan dolayı serinin battığını söyleyebiliriz. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız like atıp kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.